Sevgili yengeçler ve bilhassa da sevgili yükselen yengeçler, efendim Ekim 2023 yayınına hoş geldiniz. Evet, retrosuz bir ay nihayet, değil mi? Onca Venüs Merkür retrosundan sonra retrosuz bir aya giriyoruz. Bu ayın da bütün sihri tutulmalarda bir adet güneş tutulması, bir de ay tutulması var. Demek ki bir başlangıç, bir de sonlanma var. Evet efendim, burayı bugün konuşuyor olacağız. Şimdi sevgili yükselen yengeçler, 23 Ekim'e kadar Güneş Terazi Burcu'nda 4. evinizde olacak ve o aralıkta 14 Ekim'de bir de Güneş tutulması gerçekleşecek. Hadi sırayla gidelim. Bir kere 23 Ekim'e kadar Güneş 4. evinizde Terazi'de ise demek ki odağınız aile, ev, yuva konularındadır. Yani aileden gelecek haberler, aileyle ortak aktiviteler, ailevi planlar. Hani bunlar son derece ön plana çıkar ya, her şey olabilir. Ebeveynlerinizle ilgileniyorsunuzdur, çoluğunuzla çocuğunuzla ilgileniyorsunuzdur. Belki evlenmek istiyorsunuz. Ne bileyim, söz nişan kına gibi konular var. Ya da çocuk planları var. Hani böyle ailevi konular ön plana çıkıyor. Tabii ki dördüncü ev güneş geçişleri, taşınma, yer değişikliği, mülk, tadilat gibi konuları da açıkçası tetikleyebilir. Onu da söyleyeyim. Gelelim efendim bu alandaki güneş tutulmasına. 14 Ekim'de efendim 21 derece terazide bir güneş tutulması gerçekleşiyor 4. evinizde. Evet, güneş tutulmaları yeni ay ile beraber olur ve motivasyonu yeni başlangıçlardır. Tabii ki bu bir güneyli tutulma. Tutulmalar güneyli ve kuzeyli olmak üzere ikiye ayrılır. Güneyli tutulmalar biraz streslidir ama öyle fecaat bir durum yok. Şimdi tabii ki bir tutulmanın gerçekten hayatınızda önemli bir değişimi, başlangıcı tetikliyor olabilmesi için doğum haritanızda 4. evinizde terazide 21 derece civarı bir gezegeniniz olması gerekiyor. Artı eksi 3 derecede. Ya da karşıt burç Koç'ta 10. evinizde 21 derece civarı artı eksi 3 derecede bir gezegeniniz olması gerekiyor. O zaman zaten direkt göksel müdahale. Ha yoksa ne olur? Yine etkisi olur mu? Olur. Ama tutulma bir gezegeniniz üstünde olduğunda o başka bir hadise yani. Mesela biz astrologlar öngörülerde bunu çok iyi kullanırız. Birebir danışmanlıklarda. Şimdi gelelim efendim esas hadiseye. Demek ki dördüncü evinizde bir güneş tutulması, bir yeni başlangıç. Ne olabilir?
Bir kere bence bir taşınma, yer değişikliği, bir mülkle ilgili karar, belki ailede bir mal mülk konusu, miraslık bir konu, bilemem, bunlar olabilir. Aile yuva konuları hareketlenir. Belki biri evleniyor, belki siz evleniyorsunuz, belki çocuk konuları var, belki aile düzeninde bir değişiklik olacak. Bütün bunlarla ilgili haberler alabilirsiniz. Ha bazen bir sağlık konusu da tetiklenebilir ailede. Hani bunu söyleyeyim. Ha bana diyorsanız ki ya ben bu dediklerini çoktan yaşadım. Derim ki olabilir. Çünkü tutulmalar artı eksi 6 aylık bir döngüyü anlatır zaten. Hani bazılarınız da belki bunu yaşadı ya da yaşayacak. Öyle söyleyeyim. Evet, devam edelim efendim. 23 Ekim itibariyle Güneş Akrep Burcu'na 5. evinize giriş yapacak. Kendisine Mars ve Merkür de eşlik edecek. Demek ki 23 itibariyle odağınız 5. ev konularına kayıyor. 5. evinde ilk konusu aşktır. Evet, 23 itibariyle sizi biraz flörtöz, biraz aşk odaklı görebiliriz. Sosyal hayatınız canlanabilir, bir takım ilişki potansiyelleri ön plana çıkabilir. Ya da hali hazırdaki ilişkinizle ilgili mücadele vereceğiniz, oraya odaklanacağınız bir dönem olabilir ama güzel bir geçiştir aslında, onu söyleyeyim. Tabii ki bazılarınız yeni ilişkilere de çekilebilir. Evet, sizi biraz çapkın görebiliriz. Ebeveyn yengeçler, sizin sanki gündeminiz çocuklar, onlarla ilgili konular, onlardan gelecek haberler, bütün enerjinizi oraya sarf edeceksiniz. Belki de ebeveyn olacaksınız, bilemem. Tabii ki yaratıcı, kreatif konularınız varsa şahane bir destek. Spora falan başlamak için çok iyi bir destek. Beşinci ev yatırımları da anlatır. Belki bazılarınızın yatırımsal planları da olabilir. Gelelim efendim Dolunay'a. Dolunay bu ay 28 Ekim'de Boğa burcunda 11. evinizde 5 derecede. Şimdi bu dolunayın özelliği, bu dolunay bir ay tutulması. Evet efendim, ay tutulmaları dolunayla beraber olur. 5 derece Boğa'da 11. evinizde. Yine aynı güneş tutulmasında bahsettiğim gibi 11. evinizde Boğa'da bir gezegeniniz varsa o 5 derece civarı artı eksi 3 derece ya da karşısında Akrep'te 5. evde artı eksi 3 derecede o 5 derece civarı bir gezegeniniz varsa bu ay tutulması sizin için direkt çalışacak demektir. Ha yoksa da çalışır mı? Çalışır. Ama bir gezegen üstünde her zaman çok farklı yorumlar getiriyor. Ek yorumlar getiriyor. Şimdi ay tutulmalarının tabii ki motivasyonu sonlanmalar. Sonlar, bitişler. Mesela ay tutulması civarı çok fazla ayrılıklar olur, vedalar olur, sonlanmalar olur. Hayatımızda bir şeyleri bitiririz, bir şeyle vedalaşırız. Hani bununla ilgili çok çalışır sevgili yükselen yengeçler. Tabii ki bu hadise 11. evinizde acaba bazılarınızın özellikle arkadaşlık ilişkileriyle ilgili çalışabilir mi?
Bir arkadaşınızdan, ne bileyim, bir arkadaşlık ilişkisi bitebilir. Bir arkadaş ihaneti olabilir. Belki artık yeni bir çevreye giriyorsunuzdur. Bununla ilgili çalışabilir. Tabii ki orası kariyerin getirileri. Belki kariyerle ilgili bir sıkıntı, bir sınav tetikleniyor olabilir. Genel olarak 11. ev hayaller ve hedefler evi. Belki artık farklı hayalleriniz var, başka hedefleriniz var. Belki bir hayalden vazgeçme, bir hedeften vazgeçme, başka bir şeye yönlenme, yeni bir ufuk, yeni açılımlar için harekete geçme. Bunlarla ilgili çalışabilir. Evet, gelelim efendim Venüs'e. 9 Ekim itibariyle Venüs Başak Burcu'nda 3. evinizde. Evet, Venüs uzun zamandır biliyorsunuz retroydu. Aslan Burcu'nda 2. evinizde. Artık oradan nihayet bir çıktı ve ileri hareketiyle 3. evinizde. Yani 3. ev ara bir ev. Konuları da çok geniş. O yüzden örneklerle gideyim. Evet, bu ay böyle aslında iletişiminiz bir hoş, bir tatlısınız. Zihniniz çok güzel çalışıyor. Fikirler, planlar var. Üçüncü evde belli ki kardeşler, akrabalar, yakın arkadaşlar, onlardan gelecek haberler, onlarla ilgili gündemler, belki onlarla ortak konular. Bunlar çok dikkat çekebilir. Ticari konularınız varsa, ne bileyim, ticaret yapıyorsunuzdur. Güzel imzalar, iş bağlantıları anlamında olumlu çalışabilir. Eğitimler gündeme gelebilir. Bir sınavınız olabilir. Böyle bir tetiklenme olabilir. Belki aracınızla ilgili bir gündeminiz var. Alayım, satayım falan. Okey, olabilir. Belki de bir seyahat planı. Ne güzel olur böyle sonbaharda. Hadi inşallah olsun, değil mi efendim? Bunlar da açıkçası dikkat çekebilir. Evet sevgili yükselen yengeçler. Yakın zamanda <laughs> 2024 bizi bekliyor, artık sonbahardayız. Az kaldı. Diyorum çeksem mi? Hani erken mi çekeyim? Çok mu erken olur? Hani ona tam bir karar veremedim. Ne diyorsunuz? Hani sizin nedir fikriniz efendim? Sizin fikrinizi almak istiyorum. Evet sevgili yükselen yengeçler, yeni yayınlarda görüşmek ümidiyle en derin sevgi ve saygılarımla.